Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere baharın gelişine özel dostlarım 10 GB hediye internet nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlar. Canlar, sizlere göstereceğim kampanya şöyle bir kampanya. Sizlerden ricam dostlarım, video sonuna kadar iyice izlemenizdir. Daha fazla internet kazanmak istiyorsanız dostlarım, kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Destek amaçlı kanala abone olup video like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları biliyorsanız dostlarım, şimdi hemen videomuza geçebiliriz. Canlar, şimdi ilk öncelikle yanımda uygulaması açıp ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadan dostlarım en üst kısımda görüyorsunuz bahar sürprizi 10 GB hediye internet yazıyor. Oradan direkt hediyeni al butonuna basıyorsunuz. Şimdi canlar, bizi sayfa yönlendiriyor ve bekliyoruz bu şekilde. Şimdi bekleyelim. Şimdi dostlar, görmüş olduğunuz gibi baharın gelişine özel 10 GB hediye internet veriyor bizlere. Buradan ne yapacağız dostlarım? Sadece bir defa faydalanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hediyeniz 6 saat içinde hattınıza tanımlanacakmış diyor burada. Şimdi dostlar ne yapıyorsunuz? Direkt bizi değerlendir butonuna basıyorsunuz. Ondan sonra karşınıza anket geliyor. Bu anketten dostlarım ankete başla butonuna basıyorsunuz hemen hızlı bir şekilde. Şöyle basalım. Buradan dostlarım direkt karşınıza bir anket geliyor. Bu anketi dolduruyorsunuz. Direkt ankete başla butonu var zaten. Basıyorsunuz ona dostlarım. Ondan sonra gelen soruları mesela puanlıyorsunuz. Yani verilen sayılara göre dostlarım 5 olur, 10 olur, 9 olur. Ona göre şey yapıyorsunuz. Ve alttan devam butonuna basıp bunların hepsini dolduruyorsunuz. Zaten 8 tane soru varmış. Buradaki soruları dolduruyorsunuz dostlarım. Ondan sonra canlar SMS kısmına geliyorsunuz. SMS'inizi yazıyorsunuz ve internette hemen hızlı bir şekilde alıyorsunuz. Şimdi dostlar ben bunu yapıp SMS kısmına geçeceğim. Şimdi canlar, görmüş olduğunuz gibi direkt SMS'ler kısmına geldik. Buradan 2034'e ne yapacaksınız dostlarım? Baharın gelişi, bahar kampanyası yazıp yolluyorsunuz hemen hızlı bir şekilde. Şöyle yazıp yollayalım. Bahar kampanyası yazdık ve yolladık hemen. Ondan sonra dostlarım ne demiş bizlere? Değerli müşterimiz bahar kampanyası için talebiniz işlem alınmıştır. Ve internetimiz şu anda geldi canlar. Değerli müşterimiz bahar kampanyasından haftalık 10 GB yeni internet kazandınız diyor. Günler dedi ve internetimiz geldi. Son olarak dostlar zaten bizlere ne diyor? Bilgilendirme mesajından sonra internetinizi kullanmaya başlayabilirsiniz diyor. Yani dostlar yapacaklarınız çok basit. Direkt ana sayfaya geliyorsunuz. Hediye al butonuna basıyorsunuz ve bu ekrana geliyorsunuz. Bu ekran geldikten sonra dostlarım bizi değerlendir butonuna basıyorsunuz. Gelen anketi dolduruyorsunuz hızlı bir şekilde, zaten 8 soru var. Buradaki anketi dolduruyorsunuz. Buradaki çerezleri de kabul ettiğiniz zaman dostlarım direkt anketi başlatabiliyorsunuz. Ankete başla butonuna basıyorsunuz ve anketi başlatıyorsunuz. Yani buradaki sorular çok basit, yani hızlı bir şekilde tamamlayabileceksiniz bunları. Onu yaptıktan sonra dostlarım direkt SMS'ler kısmına geliyorsunuz. Yani SMS'ler kısmına gelmeden, onu yazmadan dostlar internet alamıyorsunuz, bilginiz olsun. 2034'e gelip direkt bahar kampanyası yazıyorsunuz. Ondan sonra zaten internet hemen geliyor hesabınıza. Yani basit birkaç adım ile dostlar 10 GB hediye internet kazanıyorsunuz. Yani anlamadığınız bir nokta varsa dostlarım videoyu tekrardan izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Canlar, bu kampanya yeni olduğu için yani sizlere anket açmayabilir ya da öbür kısım açılmayabilir, bilginiz olsun. Tekrar üstte deneyin, her türlü açılacaktır. Yani yoğunluk olduğu için ya da talep oluştuğu için bir aksam olabilir, bilginiz olsun. Sizler tekrar üstte deneyin, her türlü açılacaktır anket kısmı ya da hediye al bölümü. Evet dostlarım, bu videomuz da buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza abone olup videomuza like atmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize bakın dostlarım.